Son dönemde çokça gördüğüm ve çok eğlendiğim kadın manipülasyonlarından birisi de çıkma teklifi geri gelsin, görücü usul geri gelsin diye bir koro yavaş yavaş söylenmeye başladı. Bakın dikkat edin, bunları söyleyenler erkekler değil kadınlar ve kadınlar bir koro halinde konuşuyorsa bilmeniz gereken şu: bir manipülasyon geliyor. Altında ne var? Acaba niye böyle bir şey istiyorlar? Neden o görücü usulü kaldırmak için, o ataerkil sistemi yıkmak için bu kadar uğraştılar da şimdi eski sistem geri gelsin diye bağırmaya başladılar? E bugün onu inceleyelim. İncelemeye başlamadan önce de videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Zeynel Cem Demirhan, Kızılsırlar, hepiniz biliyorsunuz zaten. İlişki nasıl başlar? Onu tanımlayalım. Bakın, her iki cinsinde kendi güçleri vardır. Nasıl kendi güçleri vardır? Cinselliğin anahtarı, cinsellikte tercih, cinselliğe izin tamamen kadının elindedir. Arkadaşlar, kadın cinsellik istemiyorsa sunmaz. Nokta. Hangi erkeğe cinselliğini açacağına, hangi erkekle cinsellik yaşayacağına kadın karar verir. Şimdi erkekse cinselliğe ulaştıktan sonra ilişkiyi sunacağı, ilişkiye gireceği, bağlanacağı ve bağlı bir ilişki yaşayacağı kadını seçer. Yani diyebiliriz ki erkeğin de elinde ilişkinin anahtarı vardır. Şimdi bu eski ataerkil sistem var ya, böyle kadınların bir koro halinde bok attığı, işte şöyle kötüydü, böyle kötüydü, biz köleydik, eziliyorduk, şunu yaşıyorduk, bunu yaşıyorduk diye. Bu eski ataerkil sistem aslında kadınlar için süper güvenli bir sistemdi.
Kızınız artık bizim kızımız. Nokta.
Böyle kız mı istenir be adam?
Senden kız isteyen falan yok. Ayrıca bu kız mal değil. Gençler birbirini sevmiş. Biz buraya nikah tarihi belirlemeye geldik.
Konuya böyle sert girilir mi Eşref? Biraz yumuşatsana.
Gideyim ben.
Ya.
Görücü usulü diye bir usul vardı. Kadınla erkek mantık dinamikleri altında çoğunlukla bir araya geliyor ve ilişkiye giriyorlardı. Yani erkek ilişkiyi kadından hiçbir şey almadan, hatta anlı şanlı düğün yaparak, hatta mehir ödeyerek, hatta başlık parası ödeyerek, üzerine ödeme bedel ödeyerek kadın alabiliyordu. Yani ataerkil sistemde cash on the table, bütün ödemeler peşinde ve o zamanın kadınları peşin satan tüccar portresindeki gibi hani böyle gayet güvenli ve huzurlu bir alanda gayet varlık içinde yaşıyorlardı.
Kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse, değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa. Bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdim mi babam vermedi mi anlamadım ben.
Yani vermişse vermiştir.
Peki daha sonra ne oldu? İşte bu ataerkil sistemi bozdular, kızları eğitelim, onlar da yapabilir, her şeyi yapabilirler, fabrikada da çalışırlar, okurlar da, erkeklerin yaptıkları her bir haltı onlar da yapar dolduruşuyla, güçlü kadın dolduruşuyla bezendikten sonra seksenlerde başlayan bir çıkma teklifi furyası oldu. Yani erkek kadını beğendiği zaman gidip çıkma teklif ediyordu. Bazen de kadın erkeği beğendiği zaman çıkma teklif ediyordu.
Bir şey konuşmak istiyorum. Yani böyle biraz ayak üstünde tuhaf olacak ama ben senden hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın?
Se- sevgili gibi mi?
Evet, sevgili gibi.
Olur yani. <laughs> Evet, kabul ediyorum.
Bakın yine göreceli olarak güvenli bir alandı. O güvenli alanda erkek çıkma teklif ederek senin cinselliğine talibim, ben de sana karşılığında ilişki vereceğim diyordu. E gel zaman git zaman iki binler daha da özgürleşme, dördüncü dalga feminizm, aman erkekler yapıyor biz niye yapamıyoruz dinamikleriyle aslında doğal yoldan duygusal ve cinsel yakınlaşmalar ismi konulmadan olmaya başladı. Ve daha sonra belirli bir süre gittikten sonra taraflar birbirini beğenip anlaştıktan sonra isim koymaya başladılar. Şimdi işin normal ve doğal dinamiğinin böyle olduğunu, yani erkekler peşin ödeme aldıktan sonra beğendikleri kadına ilişki verebileceklerini öğrendiklerinde ve bu artık egemen bir yaklaşım haline geldiğinde e, tabii bu birçok kadını yavaş yavaş rahatsız etmeye başladı. İşte bakın üç tane ilişki modelinde, görücü usulünde her şey peşin, hatta üzerine bedel ödeyerek, düğün ödeyerek, mehir ve başlık ödeyerek kadına ulaşıyorsunuz. Çıkma teklifinde en azından sevgili olacağınızı vaat ederek yine güvenli bir alan sunarak başlıyorsunuz. Fakat doğal halinde başlayan, yani şu an kadınların şikayet ettiği sistemde ilişkiye girdiğiniz zaman erkek bu sefer cinselliği peşinden alıyor. Ondan sonra istediği kadına ilişkiyi verir hale geliyor. Ve bu da tabii bir grup kadını rahatsız ediyor. Çıkma teklifi geri gelsin diye dolduruyorlar.
Bu akşam çıkalım mı?
Çıkalım mı?
Çıkalım mı? Birlikte çıkalım mı dışarı? Senden çok etkileniyorum, çok hoşlanıyorum sana ve çıkma teklif ediyorum.
Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Çıkma teklifim kaldı Allah aşkına Selin.
Kaldı kaldı.
Şimdi arkadaşlar kadınları hiçbir zaman ilişki konusunda bir erkek olarak dinlemeyin. Çünkü çıkma teklif ettiğiniz zaman şunu yapıyorsunuz. Bir kadına gidip de benimle çıkar mısın gibisinden bir romantik ya da romantik olmayan bir teklifte bulunduğunuz zaman kadını seçici ve dominant pozisyona getiriyorsunuz ve İlişkiye girerken çerçeve senin güzelim diyorsun. Yani çerçeve senin güzelim dediğin ilişkide de düzgün ilişki oluyor mu? Hayır, asla olmuyor. O ilişki her zaman her şekil öyle ya da böyle boka batmakla mükellef oluyor ve günün sonunda mutlaka boka batıyor. Dolayısıyla çıkma teklifi geri gelsin diyenleri dinlemeyin. Çünkü onlar hayalindekileri size pazarlıyorlar, idealini pazarlıyorlar. Aslında gerçek olan değil. Bu arada gerçekten çıkma teklifi geri gelsin diye bir kabule girerseniz ve kadınlara çıkma teklif etmeye başlarsanız yine önden peşin ödeme yapmayı teklif eden taraf olduğunuz için muhtaç ve daha aşağı seviyede görüneceksiniz, algılanacaksınız ve dolayısıyla o teklifin reddedilme ihtimali çok daha yüksek olacak.
Sen kafeye mi gidiyorsun?
Evet. Ee, seni de davet ediyorum.
Ha. Yok, ben gelmeyeyim.
Ee, gelsen tam süper olacak.
Ah Gaffur, çöp yok canım.
Bakın doksanlarda yaşadım ben gençliğimi. O çıkma teklifi geri gelsin mağdurlarından birisi de benim. Ve şunu çok net hatırlıyorum. Çıkma teklif ederek gittiğim kadınların tamamından red yedim. Normalde reddetmemesi gereken ve harika flört ettiğimiz kadın neden reddetti? Çünkü o anda o romantik teklifi yaparken aslında ona ihtiyacı olan, muhtaç olan, adını koymaya ihtiyacı olan taraf olunca karşımdaki kadının bana yaklaşımı değişti. Ve dolayısıyla o zamanki oyunun kuralları içinde kaybeden haline geldim. Ne zaman ki aslında bunu böyle bana söylenen gibi yapmak zorunda olmadığımı fark ettim. Deneme yanılma ve o zamanki mentorum olan dostlarım, arkadaşlarım, diğer erkekler sayesinde kendi doğal akışında bir normal duygusal ve cinsel yaklaşmayla beraber olduktan sonra bir ilişki ismi koyulması gerektiğinde kadının ısrarlarıyla koymaya başladığımda o oyunun içinde girdiğim her türlü ilişkide artık çerçeve benim oldu. İster kısa olsun, ister çok uzun evlilikle biten ilişkilerim olsun, hepsinde ilişkinin bittiği zamana kadar çerçeve hep bende kaldı ve dolayısıyla bu kadınlarla her zaman kaliteli, üst düzey ve seviyeli ilişkiler yaşadım. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Kadınların yaptığını izliyoruz, gözlemliyoruz ama söylediklerini dinlemiyoruz. Çünkü size her zaman duygusal bir ideal pazarlarlar. Peki hangi kadınlar çıkma teklifi gelsin diye koro olarak seslerini yükseltiyor? Şimdi bu konuda benim tespit ettiğim iki tür kadın arkadaşımız var. Birincisi Cinsel piyasada rekabetçi olamayan veya hedeflerini çok yüksekte tutup o konfor alanında kalıp risk almak istemeyen kadın arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Çıkma teklifi gelsin diyerek adamdan hareket bekliyorlar. Sürekli adamdan hareket bekliyorlar. Bakın ben size bir sır daha vereyim. Çoğunlukla ilk hareket, en azından davet kadından gelir, adamdan gelmez. Yani kadının maharetli bir şekilde adamı çağırması, adamı harekete geçirmesi kadının önemli gizli güçlerinden birisidir. Fakat bunu yapmak istemiyorlar. Neden yapmak istemiyorlar? Ya kendileri çok aşağı seviyede bir cinsel piyasa değerine sahip veya beğendikleri adam çok yukarıda bir cinsel piyasa değerine sahip. Dolayısıyla o cinselliği sunarak adamı elde edebileceğini biliyorlar ama ve lakin adamın onda kalacağına emin olamıyorlar. Ve emin olamadıkları için de en azından önden bir taahhütle, bir bağlanma sözüyle, bir ilişki vaadiyle ilişkiye girmek istiyorlar. E şimdi bu kadınlara hak veriyor muyuz? Siz de onların yerinde olsanız siz de öyle yapmak isteyebilirdiniz. Peki bu kadın arkadaşlar başarılı oluyor mu? Hayır. Eğer koştukları erkek cinsel piyasa değeri gerçekten çok yüksek bir erkek kardeşimizse bu kadınların bu beklentilerini çoğunlukla görmüyor bile, fark etmiyor bile. Şimdi ikinci tip kadın modelimiz, bu çıkma teklifi geri gelsin diyen garantici kadın modelimiz de şu. O cinselliğini birçok erkeğe çok ucuza dağıtan ve karşılığını bir türlü alamayan kadın arkadaşlarımız çıkma teklifi gelsin diyor. Yani o baştan çıkma ve baştan çıkarılma oyununda aslında ona asla bağlanmayacak adamlarla kolayca yatağa girip onları bağlayamayıp e artık yeter, nereye kadar? Hani bütün İstanbul'la mı birlikte olacağım? Bütün Ankara'yla mı, İzmir'le mi birlikte olacağım deyip hani kendisine bağlanacak bir beta arayışı içinde olan kadınlar yine aynı koronun içinde. Şimdi bu cinslere de çıkma teklif etmeyi düşünmek, hesaplamak zorunda kalıyorsanız arkadaşlar sizin kadının gözündeki bakıcı, besleyici değeriniz çekiciliğinizin daha önüne geçmiş demektir. Dolayısıyla yine bu kadınları dinleyebilir misiniz? Eğer yeterince güzelse ve ulaşabileceğinizi düşünüyorsanız dinleyin. Ama söyle yalanı öpeyim inanın diyerek tek ayağınızı kaldırarak bunu yapın. Çünkü ortada bu durumdaki bir kadınla gireceğiniz ilişkide ikincil beklentiler sizin önünüze geçmiş demektir. Yani her ilişkide birincil beklenti karşınızdakinin kendisi olması gerekir. İkincil beklenti de o karşınızdaki adam ya da kadından Elde edebileceğiniz menfaatler, çıkarlar da ikincil beklentidir. Şimdi ikincil beklentiler birincil beklentilerin önüne geçiyorsa muhtemelen damızlık sponsor bir beta olma yolunda ilerliyorsunuz demektir. E bu durumda damızlık sponsor bir beta olmak sizin tercihinizse bizim diyecek bir şeyimiz olmaz. Bu arada yayınımızı beğenmeyi unutmamışsınızdır. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı da mutlaka yorumlarda bekliyorum. E, hype'lamayı da unutmayalım bir zahmet. Günün sonunda diyebilirim ki çıkma teklifi geri gelsin korosunu duyun, gülün ve geçin arkadaşlar. Çünkü çıkma teklifinin geri gelmesi için ataerkil sisteme doğru bir kayış olması lazım. Şimdi o çıkma teklifini geri isteyen arkadaşlar, o görücü sistemi, çıkma sistemi geri gelsin isteyen arkadaşlara o zaman sen de erkeğe saygı duy, itaat et, onun çerçevesinde kal ve erkeğe bağımlı bir ve bağlı bir hayat tarzını ve tek eşli bir hayat tarzını uygula dediğin zaman işte bunları reddedecektir. Dolayısıyla ataerkil sisteme Allah rahmet eylesin dediğimiz gibi çıkma teklifi sistemine de Allah rahmet eylesin diyoruz. Hepinize teklifsiz tekellüfsüz güzel bir ilişki hayatı diliyorum.